Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz. Roblox'ta e, bu oyunu oynayacağız. İsterseniz başlayalım. Heh, başladı. Evet. Karakterim de şekil. Arkadaşlar ben bunları kesiyorum. Evet arkadaşlar başladı. Bu, hmm, ben hangi modu seçtim bilmezsiniz. Ben de bilmiyorum. <laughs> Çünkü hiç mod seçmedim. İlk defa oynuyorum ama biraz pro olduğum için. Çocuk düştü. Düş. O düşmemiş. Diğeri düşmüş. Beyaz, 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 beyaz. Düşeceğiz. Düş. Öyle oynarsan düşersin. Ben Ferro Pro Max. Tırr, Allah kırmızı. Tırr. Bilerek aşağı atladım. Buraları <laughs> kesmedik. Orada bilerek neden aşağı atladığımı bilmiyorum. Bilmeyeceksiniz de. O burada eksikli çocuklar var. Oha. Benim sevdiğim Kaptan Amerika. İşte oldu. Kaptan Amerika. Arkadaşlar şimdi oyun başlayacak. Ben oyunu başlayana kadar buraları keseceğim. Arkadaşlar şimdi oylama yaptık. Aha normal geldi. Allah turuncu turuncu. Kaptan Amerika Amerika Kaptan Kaptan Amerika ne yapıyorum ben? Allah! Buradan oraya. Dur. Düş. Biriniz düşsün ya. Neden zıplamadı bu kız? Ay, deliler. Çocuğum öyle iyi kıyık yapma. B bu B bu B bu B bu B bu B bu.
Ya biriniz düşsün arkadaşlar. Mor, mor, mor. Arkadaşlar bu arada kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Öldüm. Arkadaşlar Japon kazandı. Çıplak çıplak dans ediyor şimdi. Ben ben ya hiçbirisi erkeklere göre değil ki. Şansıma. Ben gidiyorum ya. Hmm. <laughs> Arkadaşlar orada bir pelerin kuş kanadı melek kanadı olduğu için erkeklere uygun olmadığı için direkt peri kanadıyla atladım boşta. <laughs> İşte bana ama bu kanat yakışırdı. Mesela ne bileyim şu. Ninja istiyorum ben. Mantar. Ya herkes, her şey mi Roblox? Benim ilk başta girdiğim kara kara üstler de Roblox'luydu. Ne var? Roblox'um bitti. Kaptan Amerika'nın bıyığı var mı? Bak bacağı yok. Au! Şu an Şu an valla Netflix'teki Hansel ve Gretel'in kral babasına benzerim ya. Buraları keseceğim. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun. Bir tür bildirim tuşunu açmayı unutmayın. Kanala abone olun. Like atmayı unutmayın. Bomba yağdırın. Bay bay.